Attığımız okla benim patlattığım balonun içinden çıkan cezayı Firi'ye uyguluyoruz. Onunkinden çıkanı bana.
Oley.
İlk başta bu mu gelir ya?
Ne kaldı başka? Ne o ya? Pasta diyor. Ana. Ben sana aşağıda değiştir demedim.
Oku. Oku.
Kağıdı boş moş yaz demedim.
Firi'yi elem tahtası olarak kullanmaya hazır olun.
Ana. Acı acıyı, susancıyı kesermiş. Acı sosu içiyor değil mi Mehmet?
Allah, tam bir kek. Tam bir kek.
Vallahi dan kek olduk biz. Şimdi fark ettim de.
Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda mahallemizin kokoreççisi Firi var. O bir marka.
Koko feri diyeceksin.
Bacanağım hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Başına geleceklerden habersizsin, ben de habersizim arkadaşlar. Arkamızda yaklaşık on on iki tane cezalı balon var. Bazılarının içinde boş, bazılarının içinde ise işte cezayı devretme gibi kurallar var. Sıktığımızda ben de bilmiyorum içinde hangi cezanın bana geleceğini. Okla Firi atar gibi yap bakalım, nasıl sıkıyorsun, ok atışını görelim.
Sen birini hurma alam.
<laughs> Attığımız okla benim patlattığım balonun içinden çıkan cezayı Firi'ye uyguluyoruz. Onunkinden çıkanı bana. Burada cezalarımız var. Acı sos, yumurta, oje, makyaj, ağda, surata sprey, ayakkabı boyası. Bunlara hazır mısın?
Bunlara razıyım da endenlerin içi torpilli mi değil mi? Ne hal oldu? Onlar hiçbir bildiğimiz yok.
Hayır, yem, yemin ederim bir şey ayarlam. Benim vuracağımı nasıl bileyim ki ben? Yaklaşık beş metrelik bir mesafeden atıyorum. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ama ilk kim başlasın?
Vallahi ne bileyim ben, bir yazı tura mı atsak? Bozuk para da yok.
Tamam, yazı tur atalım, bozuk para.
Dur dur buldum tane gazoz kapağı var.
Tamam, eskiden yaş mı kırım oynardık.
İç gelirse seni atıyorum, kabul mü?
Tamam.
Yere düşsün.
Tamam.
Ba bağlantısı.
Benim.
Alo, iç gelirse ilk Mehmet atacak şimdi. Yandık. Bakalım bir şansımıza ne gelecek.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya elli bin like gelirse ikinci seri İsmail Yıldırım'la gelecek. yetmiş seksen falan gelirse de babamla Firi kapışacak. Benden söylemesi, başlıyoruz. İyi seyirler. Hazır mısın bacanağım?
Hazırım. İnşallah vuramazsın Mehmet de güzel bir şey çıkmaz.
<laughs> Sınır burası, tamam mı? Hile yapmak yok.
Tamam.
Okey.
Dayanıyoruz demire, kendimizi arkamıza veriyoruz. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bölümün sürprizine geldik. İnsan da heyecanlı oluyor böyle be.
Harbiden heyecanlı. Ben bu kadar heyecanlanacağım bilmiyordum.
Açıyorum. Önce ben bir bakan da siz heyecanlanın. Ne yapsak ne... Ay anam. Bu ne lan?
<laughs>
L.
İlk vurduğundan boş çıktı.
Bir aldık, takadak boş vurduk.
İlk, <laughs> İlk vurduğundan boş.
Ben de bir şey var sandım, sevindiydim valla. Neyse Mehmet ikinci de zaten vuramayacak.
<laughs> Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Üçüncü de ben. Mehmet geriden atıyorduk. Ne oldu? Hemen hile yapmaya başladık.
Sorry bro, sorry bro.
Hadi o da boşa çıktı. Şov.
Oğlum ben niye vuramıyorum buna koyayım ya?
Demek ki sen bugün cumada fazla iyi dua etmemişsin. Ben kendim bayağı bir dua ettim. Bakalım benim iğneler hazır mı?
Şunu atalım.
Hah, torpilli bir şey olsun bu Mehmet. Geliyor.
Belki de ben iğneleri yamuk atıyordum. Ben niye vuramadım ya?
Bizi izlemeye devam et. Öyle olmaz böyle olur. De. Aynen, gözü kör olmasın lan.
Vurmas Vurmasına rağmen patlamadı.
Neyse. Aslında sen de seviyorsun ha atıcılığı.
Ben atıcılığı severim.
Lafa tutam da vuramaz.
Anam. O da boş çıksın gari. Allah'ım ne olur.
Bu ne oğlum, hepsine boş mu yazdınız ya?
<laughs> Allah, Allah çok şanslı bir adamım.
He? Dört tane mi üç tane mi ne boş vardı? yirmi balonun içinden boşu bulduk ya. Yemin ederim çok heyecanlı.
Hak üçtür. Üçüncü de Mehmet vuracağım bir tane güzel.
Boş kalmadı artık zaten.
Mehmet hazırlan. Boynuma da takan ben şeyimi öyle güzelce. İş arkadaşıma. Oley.
İlk başta bu mu gelir ya? İlk başta bu mu gelir?
Abi Mehmet'i çamura bulayız şimdi.
Kova, çamur kovası gelsin.
Yaşadık. Mutluyum ne diyeyim vallahi Mehmet'i çamura bulacağım. Kirli toprak mı ne al bir bakan bir.
Çamur hazır. Nobel dur oğlum.
Mobel dur bir mobel. Git öteye.
Karıştırma.
Oğlum endenin içine al. Git lan bir. Suyu içecek bu da. Ana Mehmet vallahi hazır mısın?
Ben razıyım.
Saçından başından aşağı.
Hayır, saçımdan aşağı dökme oğlum ya.
Oğlum ne olacak o zaman saçından dökmeyip de.
beş saniye boyunca dökebilir. Her ceza beş saniye uygulamalı.
Beş saniye mi?
Aynen.
Sana acıdım anası satayım.
Ben şimdi nasıl böyle atmaya devam edeceğim? Dur oğlum. Ne bu, Pamukkale'de çamur şeyini mi yapıyor? Ben böyle atmaya devam edemem.
Mehmet boş
Bu oyuna koyacağım kuralları, cezaları koyanları da koydu diyenleri de. Neyse devam ediyoruz.
Tanı Mehmet'i. Ha, hadi bir boş daha çıksın da.
Yani o boş çıkarsa oynamam.
Derin derin nefes almaya başladım kalbim.
Hmm.
Anam.
<laughs> Ayakkabı boyası.
Bu adamın hiç ayakkabıya benzer bir yanı var mı Allah'ını seversen?
Ayakkabıcı.
He?
Nerede ayakkabı boyası?
Dur oğlum. Anam ayağım, anam ayağım.
<laughs> Oğlum hangi renk ayakkabı boyası aldınız? Oğlum niye siyah boya almadınız?
Oğlum siz hakikaten çok akıllı adamsınız.
<laughs> Kokuyor mu?
Kokuyor da güzel kokuyor valla, parfüm gibi geliyor <laughs> benim burnuma. Samra kokusuna alıştığımızdan biz.
Suratına o zaman senin şu an fondöten yapıyorum. Birazdan da makyaj sana geldi mi hazırsın makyaj yap. Arkadaşlar siyah ayakkabı boyası aldım diye düşünüyordum ama böyle değişik oldu. <laughs> Devam, gözünü açabiliyor musun?
Açmamayayım lan, faldaşı gibi.
Tamam. Sıra sende. Adama boya geliyor, krem rengi boya geliyor. Benim üstüme bak ya.
Biz onu bunu bırakın, ruj hangi renk olsun Mehmet'in senin dudakların kırmızıya boyattırmak lazım.
Tamam.
Vallahi Mehmet güzel bir şey de. Gel seni gezdireyim bizim oralara. Pasta diyor. Anam. Evet, kazanan gene ben olduğum için pastamızı Mehmet'e. Oğlum bunu yesek olmaz mı bu pastaya?
Oğlum sen harbi şanslısın bak. Ben bu cezaları sana uygularım diye düşündüm.
Eee kuzum ne yapalım? Mehmet ucu, yani yüzünden mi alan bir lokma, buradan mı alan? Hangini istersin? <laughs> Onu yiyeceğim, onda sıkıntı yok. Hem bir de ballı pasta. Arkadaşlar Marul'un pastasını da yiyoruz.
Oo, <laughs> ballı kaymağım sen bir harikasın.
<laughs>
<laughs>
Bu videoyu babamla çekeceğimi düşünmem lazım arkadaşlar. Dur oğlum ya, hayır ya.
Şunu üstüne.
Bunu böyle hayal etmemiştim, yemin ederim. Ben dedim ki buna çamuru yaparız, ağdayı çekeriz.
<laughs>
Suyun suratına stopunu koyarız, geçer gider.
Ama kazanan burada.
Gerçekten.
Tebrik ederim.
Ama daha bitmedi. Bunların içinde neler var onları.
Arkadaşlar burada bir tane ağdamız var. Boyalarımız var. Sprey boyamız var. Yumurta var. Mehmet gibi sucuğun üstüne kırmaya. O da bana gelecek. Unumuz var. Hamur açacağız gar yuka ekmeğiyle. Lastiğimiz duruyor da. Burna mandalımız var. Ketçabımız var. Mayonezimiz var. Şalgamımız var. Bunları da karıştırıp içeceğiz.
Sen s**sin ya.
Hayır, yarışma var dedin, beni çağırdın. Ben ne bileyim yani böyle bir yarışma olduğunu.
Sen de haklısın. Sen...
Beni çağırıyorsun, yarışma yapacağız gel buraya diye, eve yanıma doğru diye. Geliyoruz kazanınca.
Ben kaşındım. Senin suçun yok.
Ben beni bekle.
Ama şimdi daha iyi atmam lazım. Onu öyle bir ceza yakalatacağım ki. Ne vuracağım ben bilmiyorum ki, hangi balonda ne var. Vuracağım şimdi, boş çıkacak. <laughs> Nasıl bir bataklığa düştük. Bunu gerçekten babamla oynamak istiyorum ama günde bir saat ok atacağım. Çok mu yani? <laughs> Bir saat çalışacağım. Başlıyorum.
Tanı. Hadi bakalım.
Boş gelirse üzülürüm. Şu suratımın haline bak. Boş gelmesin bu saatten sonra.
Ne lan emmi?
Mix içecek hayatımın anlamının aşkının suyunun kenarı.
Mix içecek mi?
Gel mix içecek ne ben sana öğreteceğim şimdi.
Oğlum mix neymiş? Ne bileyim ben karışık kuruşuk bir şeyler edecek. Kendi ketçap mayonez ne diyorsun?
Birazcık ketçap, birazcık ne var? Şalgam.
Eee ee, ee.
Evet, arkadan bir renç geldi, acı sos geldi.
Acıya fazla koyma bak çıkışı yaktırırsın bizi.
Bunu içeceksin. Ben bakamam bile.
Oğlum onu ne içeceğim ben?
Ben bakamam bile.
Burnumu dıkattıram bari. Oğlum benim burnum büyük, mandal mı küçük? Bende ne her şey? Kaybettik karım, içeceğiz bunu, yapacak bir şey yok. Adam kusacak endenle böyle şey mi olur? Gözün mix karışımı ne bu? Vallahi adam midesini bulandıracaksınız siz be. İstifra ettireceksiniz. İyi kötü bir ufak bir ceza bulduk. İyi garip. Şimdi sıra bizde.
Bir benim yediğim cezaya bak, bir adamın yediği cezaya bak.
Atıyorum. Hazır mısınız? Sizin için. Mehmet hazırlan. Vallahi çok da bir şey yazıyor. Ne lan bu? Abi sprey boya ve kıyafetin boya. Zaten Mehmet'in kıyafeti çamur oldu. Oğlum bu boyalar kurumuş ya. Gastan kendine gelince kuru boya mı aldın?
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum bunların hepsi donmuş ya. Oğlum nereden buldun geldin böyle? Ya, top yazalım abi Mehmet'in üstüne. Her şey serbest abi. Benim eserim arkadaşlar. Türkiye'nin T'si, Ordu Spor'un <laughs> O'su, Pırasa'nın P'si. <laughs> Altında da imzam var.
Sıra bende, sıra bende. Artık boşaltma gibi bir lüksüm yok.
Bu iş iyice kızıştı Mehmet. Ne olacaksa olsun ben anlamam.
Ananı s**eyim, ceza aşağıya gitti. Yok, ben onu getirtirim. O ceza aşağıya düştü.
Şansa bak gari bendeki.
Böyle bir şey olur mu? Ceza aşağıya gitti. <laughs> Sen Böyle bir şey olamaz. Gerçekten merak ediyorum. Ceza aşağıdan alınıp gelinecek.
Daim kötü bir şey varsa kağıdı orada aşağıda değiştir, atıver, yırt. Boş yaz.
Ağda.
Adamı. Oğlum öyle bir ceza mı olur, ne adası?
Ne ala oğlum, öyle bir ceza mı olur? Olur işte, gel.
Mehmet senin diyenin ağda olduğunu söyleyeyim de.
Ağda geldi, ağda.
Kağıt gelmeden ben ağda mağda yaptıramayacağım. Ha kağıt gelsin, çocuk getirsin kağıdı.
Getir kardeşim. Oku.
Ben sana aşağıda değiştir demedim.
Oku.
Kağıdı boş moş yaz demedim. Sen mi seçiyorsun? Onu da Mehmet seçiyor.
Tabii ki de suratıma pasta vururken, çamur yaparken iyiydi.
<laughs> Ben vicdanla davrandım.
Suratıma bir bak lan, ne vicdanı. <laughs>
Nereye vuracaktın pastayı ver? Allah Allah.
Kollarına bir yapayım, sen kokoreççisin. Ağdalı kokoreç.
Ha.
Daha önce sana Antalya'da ağda yaptıran bir güzellik merkezi olmuş muydu? Hem de manzara.
Ne ağdası, ben ne ağdayı bildiğim var ağdayı bile.
Hem de manzaralı. İki tane daha.
Bu ağda yapana kadar kolibanta getirip batlasaydın komple sen beni. Canım yanacak değil mi Mehmet? Uf kodumun.
Satayım.
Bu ne oğlum a**ına kodumun, böyle adam olur.
Nasıl olur?
Derimi bile yoldun belki de aman kodumun. Bunun intikamını çok kötü. Daha üç tane tağ var herhalde.
Bu ne?
Ulun!
Abi mükemmel.
Mehmet bunların öcüsünü kötü alacağım, öcünü valla.
Bak bunlar ne? Çamurlar.
Türkü söyleyeceğim valla şimdi. Oğlum sen ne yaptın ya?
Oğlum bu... Kanka ben seni lazere götüreceğim, tamam mı? Ben seni söz lazere götüreceğim.
Deriyi bile yoldun, kanamaya başladı. Böyle bir şey mi olabilir? Keşke pastayı bile sert vursaydım. Üf.
Dur iki tur. Tamam bu bitti.
Oğlum bu ne böyle kol mu olur gözün seveyim. Buran oldu deseler ben ne diyeceğim? Hey Allah'ını seversen. Ayağımı da kaldıran da atar. Yoo şekili şükürle atıyoruz gene olmuyor. Bu nerede bu iş? Balon azaldı bence ondan oldu Mehmet. Kolum da kanıyor. Bunun ucunu alamadık daha.
Eyvah eyvah hey maşallah.
Eyvah.
Eyvah eyvah hey maşallah.
Gel seni gezdireyim bizim oralara.
Buralarda yumurta yeriz beraber.
Tam benim istediğim şey yumurta, sucuklu yumurtayı biz olduk. Sucuk gibi adamız. Oğlum o gezen tavuk yumurtası. Ben öyle her yumurtayı kafama kırdırmam.
Kanka bu Denizli horozunun bastığı ama Antalya'da yetişen bir tavuğun yumurtası.
Anam be. Oğlum gözüm kapatayım görmem sen.
<laughs> Kanka omlet mi istersin yoksa nasıl istersin?
Ben sucuklu yumurtayı daha çok seviyorum.
Sucuklu yumurta.
He.
Ben sana marullu, marullu yumurta yaptım.
Anam be. Bunun öcünü kötü alacağım ben sen.
Tamam, bu oyunu kafanda bu yumurtayla oynamaya kabul ediyorsan daha vurmayacağım.
Kabul ediyorum. Yumurta düşerse karışmam.
Tamam ama düşürme.
Yumurta düştü mü?
Bilerek düşürme.
Bilerek düşürür müyüm böyle?
Tamam.
Böyle de adam mı gezer oğlum? Fes varmış gibi kavamda. Bunu aç. Kulağımın içine bile yumurta sosu giriyor.
Tamam. Tamam devam et.
Anana söyle kek çırpacağı varsa alsın gelsin karıştırsın. Seni de ona bulamazsan ben adam değilim valla. Vay anam oğlum.
Vuramadı değil mi?
Vuramadık da sıra sende.
Şimdi bir adım daha öne mi gittik?
Sarılarda da mı var?
Sarılarda da var.
Oğlum sarı yatmayız bilerek at.
Sen hangisini vurmamı istersin?
Kafana göre takıl Mehmet.
Bak o yumurtalı olmuş. O senin artık. Anladın mı?
Ver hadi bakalım bir de.
Yumurta bulaşmış ona. Bir şey diyeyim mi?
Öğrendik artık.
Ben bu işi öğrendim. Bu saatten sonra alayına rest.
Un olmasın da. Ne kaldı başka? Ne o ya?
Makyaj mı? Makyajın aşını yaptın amına kodum.
Demişti. <laughs> Hayır.
Bu ne böyle? İki tane üç tane şey.
Ayakkabı boyasını sürmüştük ya. Fondöten de o. Şu an vücudun hazır. Yağlar gitti vücudundaki.
Ey Allah'ım yarabbim.
Ben make-up'ım. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün mahallemizin köftecisine köfte satmaya giden erkek makyajı yapıyoruz. Elimde görmüş olduğunuz rimelin kodunu şu anda <laughs> size söylüyorum.
Oğlum ben böyle kahvenin yanına al gideceğim. Amına kodum firi nonoş mu oldu diyecekler.
Hayır oğlum temizle. <laughs>
Bu ne böyle? Anam babam görse eve katmaz beni böyle. Sen ne oldun diye. Ey Allah'ım senin aklına uyup da neler ettik biz böyle. Neyse un duruyor ta.
Ha, bu böyleymiş. Ben yanlış sürüyormuşum. Bu şöyleymiş.
Mehmet ben hiç makyaj mı yaptırdım ben? Nereden bileceğim daha sürüldüğünü?
<laughs> Bu böyleymiş, ben göz altına sürüyorum. Oje mi ruj mu? Sen ne istiyorsun?
Ruj sürelim abi, oje sürmeyelim.
Tamam.
Hadi lan oynaşma. Ben cezama razıyım. Cem belana.
Şunun suratına bak, tutma. <laughs> Tamam, ben buna daha fazla dayanamayacağım.
Hiç öyle işin yok.
Bulaştır dudaklarını, şöyle yap, şöyle yap bakayım.
Yol böyle miydi? Yolda biri görse evlenme teklif etse deliririm vallahi billahi. Gel benimle evlen git diye.
Arkadaşlar bu videoya yüz bin like gelirse Firi ile daha ağır cezaların devamı geliyor. Var mısın?
Ben varım, her şeye varım.
Tamam.
Kızıştı bu iş karım.
<laughs>
Böyle adamın havası yumurtalı, dudağı rujlu adam mı gezer ya? Ayağımı öyle.
Geri gör.
Aynen patlamış balonun olduğu yere vuruyor la. Arkadaş bu işte bir şey var. Az iğneleri geride duruyor. Vurduk sıra. Bence bundan olabilir bu. Denk geliyor patlamaya balon. Bir de öyle deneyelim şansımızı. Oğlum burnum akıyor sanıyorum, her yerden yumurta şeyi geliyor. Nereden böyle bir şeye bulaştım ben Allah'ını seversen.
Hazır mısın Firi?
Hazırım ben, hazırım.
Götümü çıkartıyorum.
Bak. Görüyorsun taktiği veriyorsun. Beste kargayı oysun gözünü.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli dostlar. <laughs> Dur bakayım boş moş çıkar.
Ha öyle bir şey olursa sevinirim.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli kardeşlerim. Firi'yi hedef tahtası olarak kullanmaya hazır olun.
Anam.
Geç bakalım.
Ön, önden mi vuruyorsun arkadan? Nereye vuracaksın?
<laughs>
<laughs> Yumurtanın üstüne yıkanmak iyi gider dedik. Kendimizi yıkattırıyoruz.
Lan sus. E bu patlamıyor abi.
Hop.
Sert atayım değil mi? Mantıklı. E, de bu patlamıyor amına.
Oğlum ne diyorsun sen, kalbime vurdun ya. Adamın böyle sert atma mı?
Lan sus.
Seni seni son kaldı.
Sus. Bir tane daha var. E bu patlamadı. Hay şansımız s**eyim.
Neden patlamaz? Benim suçum ama kodumun.
Aman patlamadı. <laughs> Patlamadığı için özür dileyerekten.
Ee ne olacaktı Mehmet?
Özür dileyerekten yani. <laughs> Bu patlamıyor.
Oğlum elle patlamayı ver bakalım sen bir.
Kıyamadım. Yemin ederim kıyamadım.
Oradan mermi gibi at, taş atıyor sanırsın düşmanına. Nerede kıyamadın?
Çok tatlısın.
Oğlum kalbime gene yazdı ya.
Bak.
Kodum kendimi vururum. Ya Nazer Bülbül'ün şarkısı söyleyecek.
Öpeceğim. Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya.
Şu balonu vuran Mehmet çek kavana. <laughs> Şuradan. Abi bu balon niye patlamıyor? Ben niye atamayayım bunu?
Yemin ederim var ya.
Kavayı bozacağım şimdi valla.
Şans döndü.
Son yedim sol yanımdan. Yaralandın mı heyecan? Yaralandın mı heyecan? Yaralandın mı?
Bir peçete verelim.
Bir güzele deli gibi sevdalandın mı heyecan?
Yok hocam ben alırım. <laughs> Sen devam et.
Sevdalandın mı heyecan? Sevdalandın mı? Oğlum böyle de sıçar pozisyonda şarkı mı söylenir Allah'ını seversen?
Hangisini? Bunu vurmamı istiyorsun?
Ben Mehmet söyleyemeyeceğim. Söyledim mi benim en kötü şey bana çıkıyor bu sefer.
Ben ne istediysem adama denk geliyor.
Como cerotico, lo concorrito.
Lastik mi? Nereden buldun böyle lastiği Allah'ını seversen? Oğlum ben de lastik ne al şey? Ay ana.
Bunun kafası kocaman sığmıyor.
Oğlum burnun adamın şeyin bağlanır. Gözünü sevdim sen. Har video diye burnu kırdıracaksın a**ına kodum. Böyle bir video mu olur onu tanı. Sana kim dedi git de ufak lastik al diye. Don lastiği alsana sen. Bir tane böyle olur maske gibi a**ına kodum sen. İşi ben mi göstereyim bu saatten sonra sana? Oğlum gözüm kapanıyor. Ben böyle okunu ağlatacağım. Nereden ceza var bana denk geliyor.
Kulaktan kulağa. Sen tam şu anda.
Allah. Tıraşım güzel olmuş mu? Bakın bakalım bir. Enseden alalım.
Ben daha fazla takmak istemiyorum sana. Çok güzel oldun.
Ken...
Atış sırası sende.
Ulan bu sefer de vuramazsam vallahi ben bırakacağım az kaldı ha. Olmaz böyle. Oğlum sen bizim okun ayarıyla mı oynadın? Ne ettin ya?
Tamam ver ben atayım onunla.
Kodumun aşağı sıkıyoruz yukarı gidiyor. Yukarı sıkıyoruz aşağı gidiyor.
Gülmekten konuşamıyorum artık.
O gülmekten konuşamayız. Biz yumurta ağzımıza zıvandı kaldı. Biz ondan konuşamayız.
Bana bak sen çok tatlısın ya.
Dudağı ruju sürünce öpesi geldi bizi vallahi Mehmet.
O zaman al git cezanı yap.
Oynamayı bıraksam bir
Saygıdeğer dostlar, kıymetli misafirler. Boş çıkmasın üzülürüm.
Şak şak turizmin yaprak yolcular neymiş o?
Şak. Allah, tam bir kek. Tam bir kek.
Vallahi dan kek olduk biz şimdi fark ettim de kendime.
<laughs> Tam kek. Sen hazır mısın?
Ulan arkadaş. Ben hazırım. Ben böyle e, şeyin bana gelmesine üzülüyorum sadece.
Ama sen bana çamur geldiğinde, pasta geldiğinde <laughs> çok mutluydun.
Şurada taklatmadım ha dua et.
Yani ben onun suratına gülüyorum ama kendi suratımın nasıl olduğundan haberdar değilim. Nasıl konuştuğundan haberdar görmüyorum.
La baygon yemiş hamam böceği gibisin yolda.
Diş tellerimin arasında pasta var. Tam gülerken vurdun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumda ve beğeni atarak kendinizi belli edin.
Ha likelayın bizi ha. İyice tam kuru pasta yaş pasta yapılır Mehmet'i.
Çok konuşma lan. Dön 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 dön. Tamam yeter, fazla ziyan etmeyelim. <laughs> Yeter.
Oğlum zaten yarısını boşaltmış gibisin. Gözümü açamayayım ben ha.
Firi kekleri yakında tüm Türkiye'de.
Sen ben şimdi sana keki göstereceğim. Bu nedir amına koydum, böyle yarışmam olur ya. Git Allah'ını seversen. Yüzümüzü gözümüzü buladı. Görüyor mu diyor.
Yani her şey hazır. Yani eşit şartlarda atılsın, görüyor musun?
Görüyorum Mehmet, görüyorum.
Tamam. Sıkalım hocam.
Hapalayarak geçeceğim vallahi, hem derdim olsun, kaderler dolsun. Mehmet kaybederken gece gündüz olsun. Yaklaşma, ben kendimi tanıyam Mehmet. Acı acıyı, susancıyı kesermiş hemen. Acı sosu içiyor değil mi Mehmet?
Ben acıya dayanamam.
O zaman Mehmet başka bir şeyin yapacak.
Bak son bir balon kaldı. İstersen onundaki, onun içindeki cezayla bunu takas edelim.
Onu kimin vuracağı ne malum?
Hayır, onu ben alayım, bunu sen al.
Ha ben bunu içeceğim.
Aynen.
E ben öküzüm.
Ben
Belki ben vuracağım o balonu.
<laughs> Tamam kanka.
Kendini uyanık sanıyor.
Oyun bitiyor diye dedim ben. Ben acıyı hiç sevmiyorum o yüzden.
Ben bilmem Mehmet bu acının. Ben bir bakan bir dakika acı mı?
Tamam içeceğim. Tamam.
Sana belli mi olur? İçine belki gider başka bir şey kattırırsın.
Ne, elini mi yakacak?
Unla, unla bilemezsin onu. Un var yerinde kanka.
Oğlum ejderha olacağım amına kodum, bu ne böyle?
<laughs> Ama niye tatlı geliyor biliyor musun?
Şaka yapayım vallahi çok tatlı. Lan oğlum erkek adamsın.
Dudağında ruj var.
Göreceğim ağzına damıttığını. Oğlum ufacık amına kodum, bunun kapağını açsana sen.
Kanka gerçekten çok acı ya.
Hadi tarafını seç. Oley iştilen hakikat. <laughs> Oğlum bunlara kusma aman diye bir de onu temizlemeye gitmeyelim.
Ben hiç dayanamıyorum ya. Ben böyle şeylere dayanamıyorum.
Diyorlar ya işte.
Bu video burada bitti. Bu da mandal kaldı kardeşim. Surata mandal kaldı. Bu halde mandallayacağım şimdi, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım ha.
Onun suratını bu halde mandallıyorum.
Çek bakalım tulumbayı. Arkadaşlar benim acil bir işim çıktı, ben gidiyorum ha.
Gel buraya. Mandal. Are you okay?
Neyse cezamı çekiyorum, mandalı ben getirdim.
Gel. Dur oğlum, ne yapıyorsun? Hayır hayır, çirkeflik yapma bak. Hayır.
Lan su kalmasın diye yaptım.
Hop. Hop hop. Çirkeflik yapma, gel.
Bunu ne halledeceğiz şimdi, nereye yapıyoruz?
Gel önce sakallarına takayım.
Kendimi bu yurt dışında adamlar gibi hissettim.
Nasıl hissettin?
<laughs> Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş. Oğlum zaten zor nefes alıyoruz. Burnumuzu tıkayın iyi temekelli. Adam boğacaksın mı sen? Ha, bir de bir daha gel dersin bir daha.
Gelmez misin?
Neye geleceğim öyle böyle rezillik mi olur ona ya? İki tane şey çaldık sırtına üstüne.
<laughs> Sen de bana vurdun.
seksen tane şey yedik ona ya.
Tamam, bu kadar yeterli. Zarar yok. Kulaklarına bir tane daha tak. Elimde, elimdeki mandal bitsin.
Tamam. Bir mandal eksikti, bir de mandallandık gari tamakelli. Bir şey kalmadı zaten elde tamam diye.
Tamam, mandallar bitti zaten.
yirmi tane mandal taktın.
Arkadaşlar biri de cezasını yedi. Hiçbir şekilde aa sen bu cezayı yapacaksın, ben bu cezayı yapacaksın konuşmadık. İstesek de balonların içinde ne olduğunu bilemiyoruz zaten. Hangi balonu vuracağımızı dahi bilmiyoruz.
Ulan.
Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. elli bin like gelirse babamla, yüz bin like gelirse Firi ile tekrar çekiyorum bu videoyu.
En son ki balon boş sandım. Bir şey yoktu masanın üstünde sevindiğim de. Olan bize oldu gene ona. Unlandık, tuzlandık, yağlandık.
O bir Koko Firi.
Unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Böyle videonun da gerisinin gelmesini istiyorsanız takip edin. Mehmet'i likelayın.
Umarım, umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Sen çok güzel bir adamsın.
Oğlum onu ne zaman çıkaracağız? Ben güzel adamım da.
Tamam, çıkarım.
Ha.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi gaza getirmek için beğen kardeşim.
İzlemeye devam edin. Likelayın mıydı neydi?
Kendinize iyi bakın.